11 Mart 2021 tarihinde biz Varsak Mal Pazarı'ndayız. İsminiz?
Sezai Kas.
Sezai Kas Bey'in ilginç bir koçunu gördük burada. Bunun cinsi, ırkı nedir?
Plevna.
Plevna. Plevna, şöyle tut bakayım, şöyle ben de geri. Anlat bu Plevna koçunun özellikleri, koyunun
Verim, et verimi, süt verimi farklıdır bunun. Yüksek.
yüksek. Kaç kiloya kadar çıkar bunların koçları?
160-170 kilo.
160-170 kiloya. Bunlar şey ya, dana gibi o zaman.
80-85 kilo et verir bunlar.
Şu anda.
Şu anda vermez.
Şu büyüdü.
Büyüdükçe. Bu 5 aylık.
5 aylık.
Şu an 40 kilo eti.
Kuyrukları gayet uzun. Ne biçim bak, böyle bir kuyruk görmedim ben koyunlarda. Gördüm ama bu kadar uzun ve ince.
Erkek.
Erkek. Yani teke koç.
Koçu.
Koç oluyor. Sayın izleyiciler, görüyorsunuz şu kuyruk yapısını. Şöyle. Plevna cinsi koyun koç.
Evet.
Burun yapısı biraz dış bükey.
Biraz eğridir.
Eğri, honamlı tekeler gibi.
Kafa komple siyahtır. Ayakları siyahtır.
Ayakları siyah ve tüy rengi mor.
Mor.
Mor koyun. Aman mor koyun. Sen misin o türküler yakılan?
Evet.
Gözler kahverengi, burun iç dış bükey tara burun. Kafa yapısı biraz büyük. Boynuz yapısı kafadan biraz daha ayrılık ve çok dipten çıkan kalın boynuzlar var sayın izleyiciler. Hani yaban koyunlar olur ya filmlerde seyrettiğimiz, onlara yakın. Daha 5 aylık.
5 aylık.
Yani bunlar ne kadar süt verir?
Süt oranı da yüksektir. 3 kiloya kadar verir.
3 kiloya kadar.
Verir.
Ben koyunlarda ilk defa duyuyorum 3 kiloya kadar süt veren koyun cinsi.
Et ve süt ırkıdır zaten bu.
Et ve süt. Yani kombine bir ırk sayın izleyiciler. Yani keçi beslerseniz honamlı besleyin. Teke beslerseniz, koyun beslerseniz plevne.
Plevne.
Plevne besleyin. Bunlar merinos, merinoslardan farklı diyorsun.
Bunlar da Karacabey mernosudur.
Karaca
Boynuzlusu, kabağı hepsi mevcuttur.
hem boynuzu hem kabağı. Peki
Bunlar da 5 aylıktır. 80 kilo üzerindedir.
5. YouTube'da yayınlamamıza izin veriyor musunuz?
Sıkıntı yok, veririz abi.
Tamam, teşekkür ederiz. Bu biraz agresif bu ya. Çok yaramaz çocuk bu ya.
İçinde dişiler vardı, onu kovalamasın diye bağladım.
Ha, yani bu dişilere huysuzluk yapacak öyle mi?
Evet.